Neyse. Merhaba arkadaşlar. Şimdi köpeklerimize yiyecek vereceğiz. Ertuğrul'un annesiyle babası hususi köpeklere yemek yapıp veriyorlar. Onları eşim dağıtacak. Onları vereceğiz. Bu benek, ekmek, tavuk parçaları, şehriye çorbası, hususi köpeklere yapılan bir yemek. Benek yiyor şu an. Sıra Karabaş'ta. Tamam Ertuğrul, buna çok vermeyelim. Boncuk sırasını bekliyor. Efe ile Çiko da bizi rahat bıraksınlar diye onlara şöyle küçük kaplara koyuveriyoruz. Yoksa dirlik vermiyorlar. Şimdi diğerlerine, Tom ile Ayaz'a gidiyoruz. Herkes dört gözle bizi göze bekliyor. Şimdi sıra Ayaz'da. Genelde yal veriyoruz. Arada mama, mama veriyoruz. Bir de böyle gelen yemeği veriyoruz. Bu da Tom abi. Efe yemiş gelmiş. Çiko da gelmiş. Şimdi ikinci kovayı alacağız. Ertuğrul'u rahat bırakmıyorlar. <laughs> Şimdi Boncuk, Alaş ve Nazlı'ya vereceğiz. Şimdi Efe ile Çiko ikinci postayı yiyorlar. Tabii yemek güzel. Tavuk sulu, tavuk etli. Şehriye çorbası var. Şimdi küçük kovaya aktarım yapıyor. Çünkü büyük kova taşınmıyor. Şöyle. Bakın hiç ömürlerinde et yememişler. Hiç yemek görmemişler gibi yiyorlar. Şöyle gölgem geliyor. Bakın baba oğul. Çiko usturuplu yiyor. Yoksa Efe babalık yapıyor Çiko'ya. Şimdi Boncuk da boncuğa yerinde veriyoruz. Onu da oğlu rahat bırakmıyor yemek yerken. Herkes yerinde yemek zorunda. Demokrasinin sağlanması lazım, yoksa hırgür çıkıyor. Evet, boncuğun yeri burası. Daha önce de anlatmıştım. Tavuk yediği için gündüzleri burada duruyor boncuk. Şöyle. İçeride halı, battaniyesi falan var. Kapıyı kapatalım. Yoksa Çiko rahat vermiyor annesine. Bakın Alaş'ın mutluluğuna bakın. Sanki bir aydır açlar gibiler. Eh, yemek güzel olunca akıllı kızım benim. Heh, ye kızım. Sıra Nazo'da. Nazo, Nazlı da bu sefer iyilendi. Kilo almıyordu. Bu doğuştan kısır. Dişi. Dur şöyle çekeyim, görünmüyor. Nazo. Ye kızım. Güzelliğe bakın. Kara kızım benim. Ya kızım sen.
Ulaş da yiyor. Önce kemikleri yiyorlar, tavuk kemiklerini. Sonradan ekmekle çorba şeyini yiyorlar. Boncuğumuz yine burada. O yemeğini yiyince kapısını açıveriyorum ben onun. Şimdi dışarıda tavuk yok. Efe de etrafta geziyor. Kimden ne kapabilirsem diye. Aslında iki posta yedi o. Ama işte aç gözlük olunca aç gözlük başa bela. Ayaz'a biraz daha. Tom'a da verildi biraz daha. Tom da burada. Görünüyor mu? Evet. O bayağı hızlı yemiş. Tencerenin dibi gelmiş. Şu an bitti. Bakın Çiko annesine gidiyor. Onun için kapattım. Annesine dirlik vermediği için. Onlar aslında doydular, toklar. Benekle Karabaş'a bakalım bir kere daha. Efe de tabaklarının başına gitmiş yine. Çiko yine geldi buraya annesinin yanına giremeyince. Bakın önlerinde duruyor. Ama gidip tavuk kemiklerini onun bunun önünden kapacağız diye aç gözlük ediyorlar. Çiko, ne yapıyorsun? Bunları akşam eve alıyorum. Gündüz dışarıdalar. Baba oğul. Çiko da annesinden biraz uzun, babasından kısa. Ortasında bir oğlan oldu. Tüyleri de böyle dalgalı. Yüzünde şey yok, tüy yok. Ayaklarında da tüy yok. Aslında babaya çekmiş ama Çiko'nun tüyleri dalgalı. Diğerlerine verene kadar benek yemeğini bitirmiş. Tas boş. Karabaş da yemiş. Bakalım. O da yemiş. Karınlar doymuş.
Şimdi çikolataya bakalım. Tavukları yediler, ekmekleri böyle gönülsüz yiyorlar. Bakalım Efe nerede? Efe yine, Efe su içmeye gitmiş. Yedi yedi, şimdi su içiyor. Çok akıllı ya. Sanki içine insan kaçmış. Bakın şimdi babası oradan su içti ya. O da onun aynısını yapacak. O da su içti biraz bir şey. Şimdi bitti. Dışarı çıkardım ben onları, gezdirdim. Karınları da doydu. Şimdi akşam yedi yedi buçuk gibi eve girip yatacaklar. Bugünlük videomuz böyleydi. Herkese iyi günler dilerim.